En sevdiğim Yasak Elma diyen Eda Ece, Fox TV kadınlarını övdü, müjdeyi verdi. Instagram'da canlı yayın yapan Eda Ece, Fox TV Yasak Elma dizisi hakkında söyledikleriyle dikkatleri üzerine çekerken yeni proje müjdesiyle hayranlarını sevinçten havalara uçurdu. Son zamanların gözde oyuncusu Eda Ece, Fox TV'de yayınlanan Yasak Elma dizisiyle oldukça büyük bir hayran kitlesine sahip oldu. Sosyal medyada da tırnağını paylaşsa gündem olmaya başladı. Her paylaşımıyla sosyal medyanın çok konuşulan isimlerinden biri olan Ece, son olarak Instagram'da hayranları için canlı yayın yaptı. Takipçilerinden gelen soruları yanıtlayan Eda Ece, kendisine göre en güzel kadınların kim olduğu sorulunca Yasak Elma kadınlarını övmeden edemedi. Ece soruya şu sözlerle cevap verdi. Bizim dizinin kızları güzelliğiyle bilinir. Şevval Sam, Nesrin Cavadzade, Tuvana Türkay, Şafak Pekdemir, Ayşegül Aldinç, Zeynep Çamcı, Sinem Kobal ve Hazal Kaya. Özellikle Hazal'ın mor elbiseli hamilelik pozu favorim dedi. Birçok takipçisi Yasak Elma'nın favori karakteri Yıldız'ın nasıl ortaya çıktığını merak edince Eda Ece şunları söyledi. Yıldız'ın modunu, durumunu şakaya vurarak daha iyi hissediyorum. Bu böyle olursa yaşar, yoksa ölecek diyorum. Eda süzgecinden geçirip yıldızlaştırıyorum. Kurgucumuz ve yapımcımız sayesinde doğaçlama yapmama izin verdiler. Bu sayede size de daha doğal, daha tatlı geldi. Oynadığı projelerden en çok sevdiği hangisiydi diye sorulan Eda Ece, şu an Yasak Elma. Ama bütün işlerimi seviyorum ifadelerini kullandı. Geçtiğimiz günlerde sosyal medyaya veda ederek detoks yapacağını hatırlatan bir takipçisine ise şu cevabı verdi. 7 gün hiç sosyal medyaya girmedim. Daha iyiydi. Daha çok kitap ve yemekle ilgilendim. Güzel geçti. Sonra geri döndüğümde niye geri döndüm dedim. Belki yeniden detoks yaparım. Eda Ece, Yasak Elma'nın haricinde yeni projelerinin olacağı müjdesini de verdi. Ece, başka işlerim de olacak inşallah. Komedi yapmak istiyorum dedi.